Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte OMSI'deyiz. OMSI'ye devam ediyoruz. Yine şifayı kaptık gençler. <laughs> Zaten benim bu aylarda hasta olmam çok normal. Kasım ve Aralık aylarında genelde denk geliyorum. Zaten Aralık'ı hadi bir şekilde idare edeyim tam derken yine bir başladık. Yani benim bu son yıl sonlarında genelde hep nedense böyle bir şifayı kapıyorum yani. Bayağı bir sıkıntılı durumdayım. Şu ilk iki gün gerçekten çok zorluk çektim ama şimdi biraz daha toparlanmaya çalışıyorum. İlaçlarla falan bir şeyler idare ediyoruz ama kusura bakmayın yani böyle karşınıza bu şekilde çıkmak istemezdim ama yapabileceğim bir şey yok. Olsun ya, canımız sağ olsun. Sağlıktan başka bir şey önemli değil tabii ki. Bugün OMSI'deyiz arkadaşlar. Bir nostalji araçla bir sefer atalım istedim. Ikarus 260'da bugün yol akacağız. Gördüğünüz gibi bunu uzun zamandır oynamıyorum. Bu sefer körüklü kapı değil de yani körüklü kapılar var böyle içten açılan, hani şöyle bu şekilde açılanlar var ama onları ben onu bu sefer tercih etmedim. Normal standart kapılı tercih ettim. Bu tabi bizim ülkemizde bu tür kapılı versiyonlar yoktu bizde. Akıllayanlar vardır. Aa, yine de kullanıyorum. Güzel görünüyor çünkü. Şöyle iç kısmına bakalım. Zaten iç kısmını hepiniz biliyorsunuz. Bizim nostalji araçlardan biri. Arka kısım her zamanki gibi boş. Hep bize çocukken hep buralara geçerdik. Burada olurduk genelde. Mesela bazı Ikarus modellerinde aracın egzozu tam şu koltuğun orada bir boru veriyordu. Bu boru da dışarıdan yukarıdaki bölümden çıkıyordu. Şey gibi düşünün. Sanozlarda da öyleydi. İzmir'deki arkadaşlar bilir. Aracın içini zaten biliyorsunuz bu şekilde. Bugün 60 numaralı hakkımızı aldık. Bu da İbrahim kardeşimin bir hakkı. Yani onun yaptığı bir hak. Buradan 59 numaraya gideceğiz ama tabii farklı yoldan gideceğiz. O 59 numaralı bir hak var biliyorsunuz aşağı doğru inen. İbrahim de sağ olsun Kolla Kacagan bir roka vermiş oraya. Yavaştan çıkalım arkadaşlar. Şunu kontağımızı açalım. Araç çalıştırırken gaz verip beraber çalıştırmanız lazım. Bilginiz olsun, yoksa çalışmayacaktır o şekilde. Tabii ben bunu önceden save ettiğim için o yüzden hemen çalışıyor ama şöyle de bir durum var. Uzun bir süre marşa basılı tutun, sonra gaz vermeye çalışın. Gazı verip boşaltın. Yani ara gaz yapmaya çalışın, ondan sonra çalışıyor. Yani bilginiz olsun o konuda. Hadi bakalım. Aracımız tabii ki de manuel. Bu arada bir saniye şunu açalım. Heh, tamam.
O abla hemen hızlı hızlı dalgın geçiyor. <laughs> Ulan hani genç birisi yapsa anlayacağım ya, sen o yaşta helal olsun. Usain Bolt gibisin maşallah. Hadi bismillah. Yavaştan yolumuza çıkalım arkadaşlar. Bunlarda tek sıkıntı sinyal tam kapanmıyor bu arada otomatikte. Öyle bir durum var. Onun orijinalinde de öyleydi, ben biliyorum. Bu arada sizlere çok güzel haberlerim var arkadaşlar. Buradan geri döneceksiniz. Önce şuradan bir dönelim. Hayırlısıyla anlatacağım zaten. Kusura bakmayın, arada böyle burun çekebilirim. Önce onu söyleyeyim, sonra bana yorumlara yazmayın ama mecbur çekmek istiyorum arkadaşlar. Kaç gündür video gelmedi kanala. Biliyorsunuz Muhammed abi var. Az önce hani bir videoda, geçenki videoda bahsetmiştim, onunla konuştum.
Hallo.
Biliyorsun direksiyonumu kaplattığım firma. Aga Direksiyon Kaplama firmasından Muhammed abi selamlarımız olsun tekrardan. Kendisiyle konuştum. Direksiyonumuzu yeniden kaplatacak ama tam kalıp yapacak arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bilginiz olsun. Onunla bir konuştum. Normalde biliyorsunuz tam ölçüsü olmadığı için, gerçek araçta uyumlu olmadığı için yarım kalıp yapıyordu. Kendisinden rica ettim. Sağ olsun beni kırmadı. Zaten hani beni de kanalı için bu jesti bana yapmış oldu. Ama tabii direksiyonumuz birkaç gün onda kalacak. Ben de zaten İstanbul'da olacağım birkaç günlüğüne yine. Yine işlerim var. Onun için de en azından hem vakit geçer hem de işlemi hızlandırırız. Ona göre de zaten onunla ilgili detaylı da bir video çekeceğim Allah'ın izniyle. O yüzden sıkıntı yok. Çünkü bana soranlar da oldu özellikle. Bir de TikTok hesabımdan da çok soranlar olmuştu bize bu arada. Yani bilginiz olsun o konulara. Yakın zamanda onunla ilgili de video gelecek.
Küçük binmeyeceğim mi? Tamam, devam biz o zaman. Yani nedense ben ya Kasım'da ya Aralık'ta ben bu hastalığı çekiyorum. Zaten salgın var, onu biliyorum. Bu aylar hep oluyor da. Ama yani bir kere dedim herhalde bu sefer o şom ağzımı açtım. Dedim herhalde ben ayın 20'si yeni yıla hastalıksız gireceğiz diye tam düşünüyordum. Ama maalesef o şom ağzımı açmış olup şifayı kaptım yine, yapacak bir şey yok. Kapı da geç açılıyor be. Eski araba normal abi. Araç o kadar eski olmasına rağmen çok güçlü ki vites aralıkları çok kısa. Ve binen yok, devam edelim. Hop yavaş. Sakin, relax. Valla şu burnumu, şu bıyıklarımın orada bayağı böyle yara kaptı zaten. Hapşıra hapşıra. İnşallah bu videoda hapşırık gelmez. Yine burun kaşınıyor çünkü.
Az geri geleyim dur. Tamam. Dayı bana müsaade edecek mi? Heh. Anguk ya.
Führerschein gewonnen.
Bu aracın şeyini seviyorum ben. Çok yüksek olmasını seviyorum yani. Diğer otobüsler küçük kalıyor bunun yanında ya. Hangi otobüs olursa olsun. O tabi çift katlıları saymıyorum, ayrı bir şey de. Yani normal solo otobüsler için konuşuyorum. Yanımızdan böyle geçerken veya karşımızdan gelirken çok küçük kalıyor burada. Onun yapısı böyle zaten bu şeyin. Bu arada orta kapıda inecek var. Yani işin komik tarafı şu, bu otobüste şimdi 3 kapı var tabii ki ama üçüncü kapıyı görgüncü kapı olarak görüyor bunlar. Şimdi benim şakamalarım var bu bak özel tabii de. Ama abi orada soldan dönecekmişiz. Sadece o sıkıntı yani üçüncü kapı değil de görgüncü kapıya basmam gerekiyor. Eğer en arka kapıyı açarsam. Hatırlayın ben çift körüklü Ikarus kullanmıştım. Onun aynısıydı. Şöyle aynı anda bakalım bakalım. Ablacım nereye gittiniz oradan ya? Gelsenize bu tarafa doğru. Nereye gidiyorsunuz? Heh. Ha bunlar tabi arkadan da biniyorlar değil mi? Doğru. Arkalardan da biniyorlar. Ama araç gerçekten zevkli bunun kullanılması. Bakalım bakalım vitesi. Oğlum geçsene vitese lan. Bu ayrı bir dert ya. Abicim siz arka kapıdan biner misiniz? Zaten orada inen var. Heh. Tamam.
Bak şimdi karşımdan geliyor, gördünüz mü? Şu an ağzımı açtım abi, normal. Benim şu an ağızlarım boşuna gitmez yani. İnşallah hapşırmam dedim, yine hapşırasım tuttu.
Tag.
Ya şu sinyal okaması kapansa hep unutuyorum ya. İşte o aracın orijinali öyle arkadaşlar, yapabileceğimiz bir şey yok onda. Bu arada bu araç DLC bu arada. Yani lisanssız olarak tabii City Bus i60 diye geçiyor. Ama tabii ki de Ikarus'un yani lisans alınmadığı için arada Ikarus'un olduğunu biliyoruz. Lisans olsa ne olur, olmasa ne olur. Şuna bakınca ne oluyor? Hepsini mi açıyor? Ha yok, öyle bir tuş yokmuş, pardon. Şurada bir tane İK sesi olacak. Hangisi? Şu muydu, şu muydu? Dur bakayım. Evet bu. Ona düğmeye basmadan önce, yani kapıyı açtınız diyelim. Kapamadan önce o İK sesine basıp ona göre yolcular hızlı inebilir yani. Realde öyle düşünün. Ah. Bak yine burun kaşınıyor ha. Bak sizleri düşünüyorum ha. Hasta hasta bu videoyu çekiyorum ha. Kanal boş kalmasın diye. Kıymetimi bilin yani.
Der
Lan oğlum arkadan inecek olduğunu söylesenize ya. Sonradan yanlışı, ben ne yapayım, benim kabahatim yok.
Boş alalım. Ya önden inenler var bu arada.
Hallo.
O sağdaki kapı geç açıldığı için adam çocukcağız girip tekrar geri geliyor. <laughs> Son en baştaki tepeden insin evladım. Bence bunu otomatik kullanmak lazım. Bu Halil'e söyleyeyim, onu yapar mı buna?
Hallo.
O sağ kapının havası bozulmuş ya. Ona bir tamir ettirmek lazım.
Hallo.
Der fährt ja auch gut.
Bu durakta halen bir problem var biliyorsunuz. O yüzden buradan yolcu almayacağım. Yani karşından gelen araç sağdaki duraktaki yolcular o karşıdan gelen arabaya biniyor. Bizim şu an gittiğimiz yönlerine karşı durağın aracından, karşı duraktan gelenler biniyor. Hala o problem çözülmedi. Onu bir ayarlayan bir modcu olursa konuşayım onu ya. Çok, çok büyük problem yani o. Adam da haklı olarak da aracı o karşıdan gelenleri bekliyor mecburen.
Fährt aber schlecht.
Bu arada grip olursanız mutlaka bol bol su için abiler. Abiler ve kardeşler. Oğlum ben burada niye iniyorsun ki? Ben seni onu da anlamadım ya. Ay şimdi buradan nereye gideceksin acaba? Oğlum şu 5'i akarken sürekli problem yaşıyorum ya. 5. vitese bir akıyorum arabayı. Algılamıyor be. Yani debriyajı tam basamıyorum artık. Ne oluyor? Hep 5'li oluyor bu. Otobüse sıkıntı var.
Guten Tag.
Tag.
Guten Tag.
Yavaş yavaş gidelim. O kendi akacaklar araba zaten. Hiç gaza basmayın. Vites boşta arkadaşlar, bakalım. Arkamızdan araba gelmiyor zaten, sorun yok. Bu arada geçen birisi sormuş işte, arkamızdan araba geliyormuş. <laughs> Geçen birisi sormuş da kamerayı nasıl uzaklaştırıyorsun diye. Arkadaşlar AUXI DLC var. Onu indirme satın almanız lazım. AUXI yani AUXI öyle yazılıyor. Oradan ayarlayabiliyorsunuz. Mesela ETS gibi kafa takip cihazı da var. Oradan ayarlayabiliyorsunuz. Yani kafayı gönderürsünüz, onları ayarlayabiliyorsunuz. Ama ben bu oyun bundan kullanmıyorum. Yani bilginiz olsun o konuda arkadaşlar. Bunların motorları biliyorsunuz ortada, yani şurada. Yani buradan bizim şu an bulunduğumuz yerden buradan hiç ses gelmez arkadaşlar. Direkt buradan gelir, bilginiz olsun. Eskiler bilir. Bu Ikarus'u kullanan eski mahalleden abilerim vardı ya. Onların aracına sürekli denk geliyorum. Eski evimin önünden kalkıyorlar, hatırlayanlar bilir. Ben konuşuyorum sürekli o mevzuyu. Benim eski evimin önünde otobüs hakkı kalkıyordu sürekli. O evimi özlemedim değil yani, özlüyorum yani. Senelerimi verdim ama yapacak bir şey yok. Eski hakkım gitti.
Evet. Erken gelmişiz. Onu gösteriyor. Direksiyon çevirirken ses geliyor oyunda. Bak. Bak. O ses geliyor, bak düzelttiğimde şey oluyor. Otobüsün bir problemi. Bak orta ışık yanıyor, dur. Kapat şimdi kapıyı abi. Güzeldi bu. Optima'da da problem var. Yani şeyi ayarlayamıyor. Yapay zekada sorun var bu otobüste. Neyse ama güzel yani, kullanımını ben sevdim. Stop ederken normal marşa basıp stop etmiyorsunuz. Şuradaki düğmeye basmanız lazım. Böyle bir gökdeniyor, sonra tekrar basınca kapanıyor. Olay bu. Böyle stop ediyorsunuz. Bunu ya otobüsün çok böyle farklı domine şeyleri var ama bunlar yapılmayacak şeyler değil. Evet gençler, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrardan kusuruma bakmayın. Yani geçmiş olsun dilekleriniz için teşekkür ediyorum. Ama yani bu videoyu çekmek zorundaydım. Çünkü kaç gündür video gelmiyordu. Yine böyle yine arada çekmeye çalışacağım. Yani kendimi düzeltebilirsem eğer ondan sonra zaten sorun yok. Dediğim gibi direksiyonumuzu yeniden kaplatacağız ve tam kalıp yapacağız. Çok özel aklıma kafama gelir gibi şeyler var. Bakalım zaten onu da yaptıktan sonra zaten güzel bir tanıtım videosu gelecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdilik benden bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.